Evet arkadaşlar, şimdi Poyraz beni vurmaya çalışacak. yüzde yüz korunaklıyım. Evde denemeyiniz.
E biz evde deniyoruz ama.
Onlar denemesin. Tamam. Onlar denemesin. Yoksa çok kötü şeyler olur. Hadi hadi.
Çektim sonunda çok şey.
Hissetmiyorum oğlum. Hissetmiyorum. Hiçbir şey hissetmiyorum. Şimdi Poyraz beni vuracak.
Silahımız bu. Nerf.
Vur vur, uzatma. Kafama vur.
<laughs> Vuruyordu.
Oy, ayağıma vurdu. Ayağıma vurdun lan.
<laughs> Nasıl? Dur. Ee, arkadaşlar ee, şimdi silahı dolduracağım. Da. Ee, Yiğit nereden vurayım? Anlamıyor mu? V ya da H de.
Her yerine vurabilirsin. Oo!
<laughs> Tam da yüzünü vurdu. Tenha bir yerden vurdum hem de. Hem de ten.
Arkadaşlar çok iyiyim. Şuradan vuruldum.
He, takip.
Şuradan vuruldum.
Arkadaş hayır lan, buradan vurulmadı mı?
Hayır ya, şuradan vuruldum ben.
Ha, tamam. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizin için böyle deneyler yapıyoruz. Beğeni ve abone olun. Beni de. Bak bak beni de.
Etiketleyeceğim onu. Tam şu anda vuruldum ve çok iyiyim. Sadece video için biraz ödüm koptu. <laughs>
Görev başarılı.